Geçen hafta itibariyle e, Sağlık Müdürlüğümüzün bir bölümünü çalıştığı valilik binamızdaki bölümleri e, diş hastane, diş tedavi merkezinin taşındığı bölümlere taşıdık. Bu hafta taşınmamız devam ediyor. E, bu hafta itibariyle de eski M İ T binasındaki bölümlerimize taşıyarak e, şu anda Halk Sağlığı Müdürlüğü ve Sağlık Müdürlüğü olarak tek bir binada hizmet vereceğiz. Tabii e, bu binanın iki katını şu anda Halk Sağlığı Müdürlüğü, iki katını da biz kullanıyoruz. Yeni binamızın e, temeli atıldı iki hafta önce. Şu anda hızlı bir şekilde inşaatımız devam ediyor. Ve kısmet olursa e, bizim hesaplarımıza göre gelecek sene Haziran ayı veya Kasım ayı arasında e, o binaya taşınacağız. Burayı da terk edeceğiz. Şu anda seneye kadar kısmetse bu e, binada Halk Sağlığı Müdürlüğü ve Sağlık Müdürlüğü olarak hizmet vereceğiz.